Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir günün sorusunda beraberiz. 3D yayınlarından oldukça hoş, çok iyi düşünülerek hazırlanmış ve sınava bence son derece uygun bir ikinci derece denklem sorusuyla karşınızdayım. Soruyu hazırlayan hocalarımızın ellerine kollarına sağlık. Onlara da teşekkür edelim bu vesileyle. Evet, soruya geçecek olursak bakın soru ne diyor? Diyor ki bir matematik öğretmeni diyor tahtaya yazdığı iki tane ikinci derece denklemle ilgili öğrencilerine bir soru yöneltiyormuş. Birinci denklem ve ikinci denklem bize burada verilmiş. Diyor ki soru bak ne diyor? Denklemlerden diyor herhangi birinin bir kökü 1 arttırılıp diğer kökü 1 azaltıldığında diğer denklemin kökleri elde edilmektedir. Buna göre diyor D'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi birinci denklemin köklerine x1 ve x2 diyelim. İkinci denklemin kökleri de y1 ve y2 olsun. Şimdi ne yapılıyormuş mesela sevgili arkadaşlar? Bakın birinci denklemin köklerinden bir tanesini 1 azaltıyorsak ikinci denklemin kökünü buluyormuşuz. X1'i 1 azalttıysam y2'yi de x2'yi 1 arttırarak ne yapabiliyormuşum? Bulabiliyormuşum. Şimdi ben burada ikinci dereceden denklemin kökler toplamıyla ilgili bir bilgi elde edeceğim. Bakın alt alta toplarsam burayı y1 artı y2 eksi 1 ile artı 1 birbirini götüreceği için x1 artı x2'ye eşit olacak. Benim bu ilk denklemin kökleri x1 ve x2 ise buradan x1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi eksi 4 bölü 1'den ne olacak? Artı 4 olacak. Güzel. Bakın ben ne yapmış oldum? İkinci dereceden 2 numaralı denklemimin şu denklemin kökler toplamının da 4 olduğunu bulmuş oldum. Bu ne işime yarayacak benim? Bu benim şu e değerini bulmamı sağlayacak. Şimdi ben bu denklemin kökler toplamını şöyle ifade edemez miyim? Eksi e bölü 2 eşittir 4 diyecek olursam buradan e'yi ne olarak buluyorum? Eksi 8 olarak buluyorum. Şimdi buraya kadar soruyu getirdik. Bakın şimdi bu e'yi biz eksi 8 olarak bulduktan sonra ikinci derece denklemin artık ne yapacağız? Köklerine erişebilir hale geleceğiz. Şöyle bir şey oldu bak karşımıza. Eşittir 0. 2 parantezini aldım ben bunu. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 oldu. Buradan x eksi 5'e kaç olur bu? X artı 1 mi olur? Aynen öyle. X artı 1. Şurada 2 var. Buradan x'i bir 5 bulursun. Bir de ne bulursun? Eksi 1 olarak bulursun. Tabii biz bunlara y1 ve y2 olarak isim verdik. Yani buradan şöyle diyelim. Y1'imiz 5'miş. Y2 değerimiz de kaçmış arkadaşlar? Eksi 1'miş. Şimdi ben ne yapacağım? Bu birinci denklemde d ile ilgili bir şeyler yapacağım. D'yi denklemin kökleri cinsinden ifade edecek olursak biz sevgili arkadaşlar bakın d burada x1 ve x2 cinsinden nasıl ifade edilebilir? X1 çarpı x2 d bölü 1'den d'ye eşit olur. Yani ben ilk denklemin kökler çarpımıyla <clears throat> doğrudan neye ulaşacağım? D'ye ulaşacağım.
Şimdi sorunun bana şurada tarif ettiği şeyi bu kez ben ikinci dereceden denklemin köklerine uygulayacağım. Ve bu orada bulduğum x1 ve x2 ile d'ler elde edeceğim. Şimdi y1'i 5, y2'yi eksi 1 bulduk. Y1'i 1 arttır, y2'yi 1 azalt. Bak buradan <clears throat> x1'ler oluşacak. X1'i buradan ne buluyorsun? 6. Buradan x2'yi ne buluyorsun? Şu 1 arkadaşlar. Eksi 2. Buradan x1 çarpı x2 d'nin alabileceği ilk değeri 6 çarpı eksi 2'den eksi 12 olarak buldum. Tamam, şunu düzelteyim. Şu eksi 1'di. Bu faslı yaptık. D'nin alabileceği değerlerden ilki eksi 12. Şimdi y1'i 1 arttırdın, y2'yi 1 azalttın ya. Bu kez şöyle yap. Burayı sileceğim. Şöyle yap bak. Şöyle. Bu kez şu 5'i 1 azalt. Bunu 1 arttır. Bu kez buldum buradan 4. Bu x1 olsun. Bu da 0 x2 olsun. Çok güzel. X1 çarpı x2 yani d. O da bu kez ne çıkacak? 4 çarpı 0'dan 0 çıkacak. Demek ki d'nin alabileceği iki tane değerim var. Bunlardan bir tanesi eksi 12 olarak buldun. Diğerini 0 olarak buldun. Bu toplama bakacak olursan eksi 12. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet iyi bir soruydu. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum. Sınavda ÖSYM bu tarz içinde incelikler barındıran sorular sormayı tercih ediyor. Artık dümdüz kökler toplamı kaçtır, kökler çarpımı kaçtır gibi soruları nispeten daha az ne yapıyor? Tercih ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, fırsat oldukça yine bu tarz sorular çekmeye devam edeceğim. Eğer bu soruları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız sorulardan hemencecik haberdar olursunuz. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşçakalın.